Herkese merhaba. Şimdi de bir önceki videomuzda find'ı görmüştük hatırlarsanız. Yani verilerimizi nasıl listeleyeceğimizi, nasıl göreceğimizi. Şimdi de bu veriler üzerinde işlemler yapacağız. Query, sorgular yapacağız. Şimdi hatırlarsanız seri halinde devam ettirdiğim için veri tabanına bağlanmayı atlıyorum burada. Kısaca ne yapmıştık? Veri tabanına bağlanmıştık. Müşteri tablomuzdan bir collection oluşturup bir değişken atayıp yani onun üzerinden sorgularıma devam ediyorum. Şimdi diyorum ki collection nokta, hatırlarsanız find one diyerek verilerimi ben burada alıyordum zaten. İlk satırdaki verimi almıştım. Ki ben bütün verilerimi almak istiyorsam ne yapıyordum? For i in e, collection nokta find diyerekten print i dediğim zaman da bütün verilerimi alıyordum. Şimdi önceki derste ne yapmıştık? Burada virgül koyarak burada bir işlemler yapmıştık. İşte I D gözüksün gözükmesin. Mesela diyelim ki I D gözükmesin. Kötü duruyor. Çalıştırdım, I D yok. Şimdi MongoDB'ye şey geldim. Tutorial'ıma geldim. Burada ilk başta neyle başlamış? Find demiş. Adresi bu olanı getir demiş. Şimdi bu ne demek oluyor bakalım. Ben de burada diyorum ki sorguma, yani şunu da anlatayım. Burada mesela sorguyu dışarıda yazmış, bunun içine vermiş. Biz de öyle yapabiliriz. Diyelim ki burada e, sorgu diyelim. Mesela sorgumu sözlük içinde veriyorum. Tabii ki diyeceğim ki name'i ne olsun? Mesela Muhammed olan e, şeyi getir bana. Veriyi getir bana diyorum. Buraya ilk kısma sorgumu veriyorum ve çalıştırıyorum. Çalıştırdığım zaman bana sorgu sorgu neydi? Name'i Muhammed olanı bana getirmiş oldu. Ee, verilerime şöyle bakalım tekrardan. Şimdi mesela name'i Muhammed olan veya diyeyim ki yaşı yirmi beş olanı getirsin bana. Ben buradan age diyorum. Yaşını yirmi beş yapıyorum. Bunu çalıştırdım. Ve geldim. Sorgumu tekrardan çalıştırıyorum. Bana yaşı yirmi beş olanların hepsini getirmiş oldu. Yani sorguyu ilk süslü parantezin olduğu yere yazıyoruz. Onu da yapalım hatta. İsterseniz buraya diyelim ki yaşı iki nokta yirmi beş olanı ben getirmesini istiyorum dedim. Yukarıdakinden bağımsız olarak çalıştırdım. Yine aynı şekilde çalışmış oldu. Devam ediyorum. Bunu yaptık. Ardından geldi. Burada bazı işlemler var. Bakın G T falan yazıyor. Şimdi burada çok fazla bir örnek yapmamış. Ama ben kendim not almıştım başka bir yerden. Onlarla başlayalım. Ben de zaten öbür notlarım da öbür ekranda. Oradan şimdi anlatacağım. Ezbere bilmiyorum çünkü ben de. Bunu silelim. Tekrardan geliyorum. For i in diyeceğim ki collection nokta find diyorum.
Print i diyerekten şimdi bütün verilerimi yazdırdım. İlk süslü parantez ama hatırlarsanız sorgularımın olduğu yer, ikinci süslü parantezlerim yani sütunlarla alakalı işlemlerin olduğu yer. I D'yi gözükmek istemiyorum. Geldi. Şimdi şöyle bir şey var. İlk işlemimiz ee, şu olacak. G T. Hemen şöyle not ede ede gidelim o zaman. İlki G T. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Tabi başta dolar işareti var. Bu mesela büyüktür anlamına geliyor. Şöyle kullanalım hemen. Diyeceğim ki ben burada age yaşı iki nokta, hemen şöyle boşluk bırakayım. iki nokta bir süslü parantez açıyorum buraya tekrardan. Yani tekrardan bir tırnak koyuyorum. Diyorum ki dolar G T dediğim zaman şimdi buraya sorgumu yazacağım. Bu ne demek oluyor şu an? Yaşı G T büyüktür demek. Yaşı büyüktür kaçtan? Mesela yirmi beşten. Büyüktür, eşit, büyük eşittir değil, sadece büyüktür demek. Bunu çalıştırdığım zaman yirmi beşler dışında olanları bana getirmiş olacak. Çalıştırıyorum. yirmi beşten büyük olanları getirmiş oldu. Bizim verimiz neydi? Onu şurada bir tutalım sabit olarak. Rahat bir şekilde anlayalım. Bunu aldım. Şöyle şurayı silelim. Şurayı da silelim. Tamam. Şöyle çalıştıralım. Pardon. Şurada bir süslü parantez olacak fazladan. Çalıştırdım. Bakın burada G T ne demekmiş? Yaşı yirmi beşten büyük olanları getir demek. Yaşı yirmi beşten büyük olanlar kimler? Bir otuz var Mehmet diye. Şimdi G T büyüktür anlamına geliyor. Geliyorum tekrardan. Bu sefer de G T değil de başına G T'nin pardon, sonuna E koyduğumuz zaman da yaşı yirmi beşten büyük olanlar, yani yirmi beş ve yirmi beşten büyük olanları getir diyorum ben ona. Çalıştırdığım zaman da bakın bu sefer yaşı yirmi beş ve yirmi beşten büyük olanları bana getirmiş oldu. Bunu da yazalım buraya G T diye. Hemen buradan biraz daha satır, satır arttıralım. Şimdi büyüktür varsa küçüktür de vardır. Bu küçüktürün adı da e, bizde şey G T'ydi büyüktür, L T'de küçüktür demek. Şimdi getiriyorum buraya. L T dediğim zaman bu sefer yaşı yirmi beşten küçük olanları getir dedim ben ona. Yaşı yirmi bir bir Muhammed varmış. Ben varım. Yani L T dediğimiz yaşı yirmi beşten küçük olanlar. Bir de ne vardı burada mesela? L T E var. Aslında aynı mantık G T ve L T var. G T büyüktür demek. Sonuna E getirseniz büyük eşittir demek. L T var küçüktür demek. L T E dediğiniz zaman küçük eşittir demek. Ve bu sayede yaşı yirmi beş olanlar da gelmiş oluyor. Buraları hızlı geçiyorum. Zaten şey, hani bilindik şeyler. Sadece buradaki yazım farklılıkları var. İsterseniz burada biz yazalım tekrardan. Mesela hani kullanımı daha alıştırmak için. Ben diyorum ki mesela yaşı otuz ve otuzdan büyük olanları yazdırmak istiyorum. Bunun için for i in Collection nokta find diyorum. İlk süslü parantezime seçeneklerimi yazıyorum. İkinci süslü parantezime de istemediğim veya istediğim sütunları yazıyorum. I D'yi istemiyorum. Çok kalabalık duruyor. İlk sorgumu yazacağım ben buraya. Ne demiştim ben? Yaşım, yaşı otuz ve otuzdan büyük olanları istiyorum ben. Diyeceğim ki buraya ilk olarak yaş. Yaşı, şimdi buraya sorgumu yazacağım ya. Bir süslü parantez açıyorum tekrardan. Benim yaşı otuz ve otuzdan büyük olanları getirirken neydi benim seçeneğim? G T E idi. O yüzden buraya geliyorum. Dolar işaretini koyuyorum. G T E diyorum. iki nokta neydi? otuzdan büyük olanlar. Ve print i yapıyorum. Çalıştığım zaman adı Mehmet, yaşı da otuzmuş. Bunu öğrenmiş olduk. Hemen diğerlerine devam edelim. Bir de ne var? Yani şimdi yaşı otuz şey bunları yaptık. Mesela yirmi beşe eşit olmayanları getir diyorum. Yaşı yirmi beşe eşit olmayanları. Bu da ne ile yapılıyor peki? N E ile yapılıyor. Ben yapalım. Tekrardan yazmayayım. Şurayı alayım. N, N E dediğim zaman yaşı otuz olmayanları getir diyorum ben buna. Bakın burası da geldi. Çünkü burada yaş sütunu olmadığı için olumsuza girmiş oluyor. Yaşı otuz olmayanları getirmiş oluyor. Hemen şuradan devam edelim. Burada da diyelim ki yaşı otuz ve mesela yirmi beş olanları getirmesini istiyorum ben ondan. Bunun için de şunu kullanıyoruz. In kullanıyoruz. In diyorum. İki nokta. Bu sefer bu da sadece süslü parantez değil, bir köşeli parantez diyorum. Hangilerini almak istediğimi söylüyorum. Yani sanki for'la içinde dolanıyormuş gibi düşünebilirsiniz aslında. Yaşı otuz ve yaşı yirmi bir, yirmi beş olanları getir gibi. Diyelim ki yaşı otuz olanı ve yaşı yirmi bir olanı getir diyorum ben buna. Çalıştırdığım zaman yaşı otuz olan ve yirmi bir olan buraya gelmiş oldu. Peki yaşı bunları getir dediğimiz varsa bunları getirme dediğimiz de vardır tabii ki. Bunu alıyorum. In değil de başına olumsuz ne getirdiğimiz zaman çalıştırdığımda yaşı otuz veya yirmi bir olmayanları getir diyorum ben buna. Yani bu şekilde de biz e, sorgularımızı yapmış olduk. Mongo şeyden bakalım buradan atladığımız bir yer var mı diye. Yani burada bir regex varmış. Şimdi regex çok devasa bir konu. Anlaması gerçekten zor bir konu. Uzun bir konu. Ama biz basitçe regex'i nasıl yapabiliriz onu düşünelim. For i in collection nokta find diyorum. İlk süslü parantezim boş. İkinci süslü parantezim I D sıfır dedim. Print i dedim. Yani ilk yere ben sorgumu yazacağım ya. Ve hani e, regex sorgularımızı yazabiliyorduk. Bu da nasılmış? Ben diyeceğim ki mesela name'i iki nokta dedim. Şimdi buraya tekrardan sorgumu yazacağım. Dolar diyorum, regex diyorum. Buraya regex işlemleri çok fazla var. Hani mesela burada bir regex ifadesi kullanmış.
Biz burada en genel regex kullanımı var. Nokta yıldız diye. Burada nokta yıldızı çalıştırdığım zaman bütün her şeyi al demek aslında bu. Regex işlemlerini şurada yapabilirsiniz. Regex yüz bir diye bir yer vardı. Mesela buraya buradan dil seçiyorsunuz. Buraya bir şeyler girdim diyelim. Nokta yıldız dediğiniz zaman her şeyi alıyor. Nokta yıldız bu. Ee, buradan geldim, nokta yıldız deyip çalıştırdığım zaman bana bütün her şeyi getirmiş oldu. Buradan seçenekler var. Ben de regex şu an tam bilmiyorum ileri seviyede. Nokta yıldız diyerekten buradaki bütün verileri, name'i hepsini almış olduk. Ee, bu dersimizde de bakıyorum atladığımız bir şey var mı? Yok. Bu dersimizde de e, query'leri yani sorguları gördük. E, bir sonraki videolarda diğer işlemlerle devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.